Hoş geldiniz.
Anahtarımı verir misin?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu benim değil oğlum.
Size kral dairesini verdik efendim. Misafiriniz az önce yeni odanıza taşındı.
Kral dairesi mi?
Artık patron sizsiniz. Ağa sizsiniz.
Hı.
Şarjör dolu. Tabii ki. Yoksa onu kementle mi yakalamak?
Hadi.
Erkan hoş geldin ya. Ya da Erkan ağam hoş geldin dememiz gerekiyor yoksa ha?
Hadi hazırlan gidiyoruz. Bu ne hal ya?
Nereye gidiyoruz ya?
Kalk yürü gidiyoruz hadi.
Ya Erkan, Erkan ya şu odaya bak ya. Şu odanın güzelliğine bak ya. Nereye gideceğiz ya? Bak içkiler var. Bak fındık var, fıstık var, çikolata var.
Ya oğlum.
Ya bak ağalını kutlayalım ya.
Ya yolda anlatacağım. Yürü kalk yürü gidiyoruz hadi.
Erkan, Erkan, Erkan. Televizyonda seyrettim, helal olsun ama. Malı mülkü karıya bırakmamış. Güç de para da yine bizde kaldı. Ağalık bizde kaldı. Hadi kutlayalım, dışarı çıkaralım, karı kız bulalım.
Yaşar kendine gel. Hemen salıverme kendini oğlum. Kurtlar sofrası oğlum burası. Ne parayı ne de ağalığı yedirirler adama. Geldiğim günden beri ayağıma çelme takmaya çalışıyorlar. Bundan sonra acımazlar, sıkarlar alnıma. Anlıyor musun sen beni? Yiğitsindir. Seni severim. Benimle kalacaksan, bana yoldaş olacaksan kal. Ama yok böyle zevke sefaya dalacaksan koyayım cebine 3 kuruş git köye. Ya oğlum burası köye benzemez. Burada savaş daha büyük. Kimsenin affı yok.
Seninle aynı gün doğmuşuz. Emret gölgen olayım ağam.
Ya bir daha da bana amam deme. Atarım seni pencereden ha.
Tamam ağam. Şey yani Erkan yani.
Hadi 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 toparla eşyalarını hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Kalk lan oradan. Köye döneceğiz.
Ne? Köye mi? Ya daha yeni geldik köyden ya. İstanbul'u görmeden gezmeden nereye gidiyoruz ya?
Başka zaman istediğin kadar gezersin. Hadi ya acele et diyorum hadi.
Bak iyi düşün Erkan. Ağam seni daha yeni ağa yaptı. Yani bu şehirli zibidilere mi bırakacaksın Hasan Ağa'nın şerefini? Pes mi edeceksin?
Pes filan ettiğim yok. Şimdi onlar yaralı boğa gibi her yana saldıracaklar. Ama biz can çekişmeleri bitene kadar bekleyeceğiz. Sonra sıra en son darbeyi vurmaya gelecek. İşte o zaman geri döneceğiz. Hadi ya oğlum hadi hazırlan. Biz ayrılıyoruz.
Hayrola Erkan Bey, bir sorun mu var?
Yok sorundan değil. Sonra gene geleceğiz zaten. Bizim borcumuz var mı?
Aman efendim ne borcu, burası artık sizin sayılır.
E iyi o zaman madem bizim sayılır. Kasadan biraz para ver bakalım.
İyi mi? İyi. Hadi bakalım Yaşar.
Erkan, taksi.
Boş ver gel.
Nereye gitti bu ya? Gel.
Sakın ha! Bana bakın. Gidin kimin itiyseniz ona söyleyin. Yeni ağa Erkan'dır. İstediğiniz kadar havlayın. Hiç değişmeyecek. Şimdilik gidiyorum. Ama döndüğümde hepinizi ipe dizeceğim. Hadi kaybolun şimdi. Hadi! Hadi yürü.
Sümüklü bir yeğeni halledemedin.
Niye takıyorsun bu kadar kafaya anlamıyorum. Hala malın büyük bölümü sende. Bizde yani. Bugünden sonra bütün alem önümüzde diz çökecek.
Kürşat. Kürşat! Git aynada kendine bir bak. Bak bakalım, yüzünü görebilecek misin? Daha şehirde yürümeyi bile öğrenemeyen bir köylü çocuğunu halledemedin. Dünyayı dize getirecekmiş. Ha!
Sen demedin mi önce ihtiyarı halledelim diye? Al bak, senin ihtiyar giderken nasıl bir kazık attı sana.
Sana öyle geliyor. Bana kimse kazık atamaz. Ben kendimi kurtarırım. Sen dua et de Erkan Ağan sana iş versin.
Erkan Ağa öyle mi? Erkan Ağa öyle mi? Bakıyorum sen de satmaya başladın beni yavaş yavaş. Unutma, ben dibe gidersem seni de çekerim yanıma.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Sence?
Abi.
Ne var lan? Gülsüm Hanım'la özel görüşüyoruz. Bizi rahatsız etmeyin demedim mi?
Abi bu çok önemli.
Şimdi hiç sırası değil Yusuf. Sonra gel.
Abi bunu duyunca tam sırası olduğunu anlayacaksın.
Bizim çocuklar nerede, onları arıyoruz.
Arka tarafta.
Oturun oturun. Kebabınızı bitirin. Hayat sizin için hep kebap zaten, öyle değil mi?
Abi kokmuştur. Buyur sen de ye.
Evet koktu. Ama kebap değil.
Bunlar.
Abi ne bu?
Bu sizce ne olabilir? Ha?
Ne bileyim abi, zarf işte.
Zarf tabii de. İçinde her şey olabilir değil mi? Mesela sevgilinden gelen bir mektup. Yusuf'un sünnet fotoğrafları. Ya da senin bir türlü alamadığın ilkokul diploman. Hadi siz de düşünün bir şeyler ya, hadi. Hadi siz de tahmin edin.
Yarınki altılıya tiyo olabilir abi.
Bravo. İyi gidiyorsunuz.
Çıplak kadın resimleri de olabilir.
Ne?
Çıplak kadın resimleri olabilir mi?
Çıplak kadın.
Bak gittikçe yaklaşıyorsunuz, aferin.
Abi hadi söyle, çatlatma bizi ya.
Ne oldu? Bu kadar mı aklınıza gelen? Sabaha kadar sayarız değil mi istesek? Her şey olabilir. Ama bir tek şey olamaz. Tek bir şey olamaz değil mi? Gülsüm Hanım'la benim gizlice çekilmiş fotoğraflarım. İmkansız değil mi?
İmkansız abi.
İmkansız değil mi?
İmkansız abi.
Neden imkansız? İmkansız ha? Çünkü siz bütün gün otelin kapısında nöbet tuttunuz değil mi ha?
Evet abi.
Kuş uçurtmadınız değil mi?
Ama abi nasıl olur? İmkansız.
Bir kuş uçuvermiş terasa. Sizin o güzel gözlerinizden kaçıvermiş.
Abi saçmalama. Bu imkansız. Kesin fotomontajdır bu.
Evet abi, fotomontajdır.
Bak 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 bak, senin kafanı kesmişler, görüyor musun?
Fotomontaj değil mi?
Bak bak orada var.
Fotomontaj mı? Fotomontaj değil mi?
Fotomontaj.
Fotomontaj değil mi?
Çekeni bulup doğduğuna pişman edelim.
Abi.
Aman abi ne olursun abi, izin ver.
Abi. Abi. Abi yapma.
Herkes bu resimleri kartpostal gibi elinde dolaştırıyorsa ne yapacaksınız o zaman ha?
Abi yapma.
Herkesi mi doğduğuna pişman edeceksiniz o zaman?
Aman abi acı bize, acı bize, bir itlik yaptık işte.
Acımak mı? Acımak mı? Bizim yetimhanede bir hademe vardı. Aradan 30 yıl geçti, ne adını ne yüzünü hiç unutmadım. Hikmet. Şeytan Hikmet derdik biz ona. En ufak hatamızda vururdu kıçımıza sopayı. Gözümüzün yaşına bakmazdı. Bağırırdık. Yapma ne olur Hikmet amca. Ne olur bir daha yapmayacağız Hikmet amca diye. O vurdukça biz bağırırdık. Biz bağırdıkça o daha fazla vururdu. Şöyle derdi. Bir daha yapmayın diye. Acımıyorum size.
Abi yalvarırım abi, vurma bizi.
Yapma abi, vurma bizi abi. Abi affet bizi abi. Kıyma bizi abi.
Vurma bizi abi.
Merak etmeyin. Vurmayacağım sizi.
Vurmayacaksın değil mi abi? Sağ ol abi.
Ben vurmayacağım. Çünkü susturucumu arabada unuttum.
Erkan, Hasan Ağa yeni ağa sen olacaksın demiş. Onlara ne oluyor ki? Kaçmakla bu piyasayı meydanı onlara bırakıyorsun ya.
Belki de haklısın Yaşar. Ama meydan onların meydanı. Oyun onların oyunu. Biz bu oyunun kurallarını bilmiyoruz daha.
Biz de öğreniriz alimallah.
Zamanı var daha. Zamanı var. Unutma. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.